Değerli başkanım, bugün burada yine bizleri mesut ettiniz, mutlu ettiniz. beş bin arı kovanı dağıtımı törenine arıcılarımızla beraber katılmış bulunmaktayız. Bizlere verdiğiniz destekleri baştan beri biliyoruz. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Kovanları Türkiye'nin dört bir yerinden şu an izleniyor. Kovanda kalite arttıkça bizde de bal üretimi ve bal kalitesi artıyor. Bu arada hepinize teşekkür ediyorum. Allah başkanımızı başımızdan eksik etmesin. Yolu ve bahtı açık olsun. Gönlümüz gözümüz Sayın Yücel Başkanımızla. Teşekkür ederim.
Balıkesir işlenecek çok yeri olan, üstünde durdukça liderliğe oynayacağımız bir yer. Arıcılarımızı, Bal Üreticiler Birliği'mizi tebrik ediyorum. Bizim bir iddiamız var. Dağlarından bal, ovalarından yağ akan şehir Balıkesir dedik. O zaman bu ikisine özel bir önem vermemiz lazım. Ve az önce bir belediye başkanı arkadaşımız, bir üreticimiz, bunun kaynağı nereden geliyor, hep var mıydı diyor. Evet, insan kaynağını yönetmek ve finansı yönetmek ayrı meziyetler gerekiyor. Sadece eline mikrofonu alıp konuşan ama eyleme geçtiğinde de hizmet üretmeyen siyasilerden hiç olmadık. Yerinde ve zamanında uygun kararları alıp bereketlendirecek işlere öncelikli yatırım yapıp yaptığınız yatırımın neticesini doğru insanlarla doğru yönetirseniz bereket her yere dağılıyor. Balıkesir kaliteli balıyla Türkiye'ye değil dünyaya nam salacak.
Büyükşehir Belediye'miz bize arıcılık üzerine hem kovan dağıtıyor hem e, propolis toplama kapanlarını ve ara besleme yemini desteklemelerini yaptı.
Daha önce de desteklerini aldık, tabanlık aldık, şuruplarını aldık. Yücel Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Her zaman destekliyoruz.
Yücel Başkanımız sağ olsun, biz ne zaman yanına varsak hiçbir isteğimizi bizim geri çevirmedi. Gerek işte propolis tuzağı dağıtımında, gerek işte tam arıların böyle kıt, baharın kıt olduğu dönemde bize vermiş olduğu arı yemi desteğinde, şu anda görmüş olduğumuz işte kovan dağıtımında gerçekten başkanımız bizim her zaman arkamızda. Tabii ki biz de başkanımızın her zaman arkasındayız.